Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda ahşap vernikleme işlemini göstereceğim. Yapacağımız işlem sonucunda güneş altında solan, kavrulan veya boyası atan masa ve sandalyelerinizi nasıl eski görünümüne kavuşturacağınızı göstereceğim. Şu şekilde örnek bir sandalyemiz var. Güneş altında kala kala bu kısımları atmış, daha doğrusu solmuş. Eski görünümüne kavuşturmak için biz genel olarak vernik kullanıyoruz. Vernik bir koruma aracı. Hem boyayı hem de ahşabı koruyan bir özellikte. Şu şekilde uygulama sonucunda bu şekilde olacak. Bakın masamıza vernik uyguladık. Hemen şu şekilde. Tabii kuruduktan sonra daha güzel hale gelecektir. Yine sandalyemiz de bu şekilde. Örnek sandalyemiz bu. Uygulama sonucunda elde ettiğimiz sandalyemiz de bu. Dediğim gibi tamamen kuruduktan sonra daha güzel hale gelecektir. Peki neye ihtiyacımız var? Birincisi verniğe ihtiyacımız var. Şu şekilde bakın. Vernikli ahşap bakım ürünü dediğimiz verniğe ihtiyacımız var. Bunları nalburlarda veya boyacılarda rahatlıkla bulabilirsiniz. Genel olarak nalburlarda bulunuyor. Şu şekilde bir fırçaya ihtiyacımız var. Tabi isterseniz rulo fırça da alabilirsiniz. Bu tamamen sizin kullanımınıza bağlı. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Eğer kazıyacak yerler varsa spatula alabilirsiniz. Benim çok işimi görmedi. Öylesine almıştım. Ve yine boyanmasını istemediğiniz, daha doğrusu verniklemesini istemediğiniz alanlar varsa maskeleme bandı da alabilirsiniz. Bu ikisi aman aman gerekmiyor. Ve bir de tinere ihtiyacımız var. Yani temel olarak bir verniğe ihtiyacımız var. Tinere ihtiyacımız var. Ve fırçaya ihtiyacımız var. Kapağını açtıktan sonra biraz, yani çok az bir şeyi üstüne dökün ve karıştırın. Şu şekilde bir tahta karıştırıcı kullanabilirsiniz. Bu çok iş görecektir. Karıştırdıktan sonra, yani bundaki amacımız biraz daha inceltmek. İlk aldığınız zaman, yani kapağı açtığınız zaman biraz kalın gelebilir. Biraz da tiner katarak bizim verniğimizi inceltiyoruz. Peki sonrasında ne yapıyoruz? Daha doğrusu ilk önce ne yapıyoruz? Arkadaşlar bakın şu şekilde bir zımpara kağıdı alıyoruz. Bu zımpara kağıdı A4 büyüklüğünde olması yeterli. Yani şunlar için bir A4 büyüklüğünde zımpara kağıdı benim için yeterli oldu. Öncelikle siz verniği uygulayacağınız alanı tamamen pürüzsüz hale getirmeniz gerekiyor. Varsa böyle arkadaşlar kısımları, bunları tamamen kazıyın. Hemen şu şekilde bakın, şöyle uygulayarak çok fazla da abartmadan pürüzsüz hale getirdikten sonra işlemimiz tamamlanmış oluyor. Uygulama kısmında ise biraz tineri verniğe kattıktan sonra az bir şey alıyorsunuz. Azar azar, yani çok değil. Bunu iki kat halinde yapın. Yani bir kat yapın. İşte kurumasını bekleyin. Tamamen kuruduktan sonra isterseniz 3 saat, 5 saat, işte 8 saat sonra tekrar üstüne bir kat daha geçerseniz daha güzel hale gelecektir. Bakın şu şekilde uyguluyoruz. Dediğim gibi bu bir koruma aracı. Bunu yaptıktan sonra güneş altında kalan sandalye ve masalarınız daha korunaklı hale geliyor. Genel olarak verniği boyanın üstüne de yapabilirsiniz. Yani doğrudan boyanın üzerine de yapabilirsiniz. Eğer sizin masa sandalyeniz boyalıysa İyice bir temizledikten sonra üzerine de verniği uygulayabilirsiniz. Tiner çok mu gerekli? Tiner çok gerekli değil gibi ama biraz inceltme açısından iyi. Biraz döktüğünüzde çok fazla inceltilmiş gibi gelebilir. Ama korkmayın. Biraz kullandıktan sonra tekrar eski haline geldiğini göreceksiniz. Bu ahşap vernikleme olayı basit bir şekilde böyle. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa da yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.